Hüsrev ve Leblebi neden anlaşamıyorlar? Geçen videoların bir tanesinin altında bu yorumu gördüm. Arkadaşlar, aslında burada da gördüğünüz gibi Leblebi ve Hüsrev güzel bir şekilde anlaşıyorlar. Gördüğünüz gibi yan yana yatıyorlar ve birbirlerine hiçbir zararı yok. Fakat bazen oyunları birazcık şiddetlenebiliyor. Bazen de kavgalar Hüsrev'in kıskançlığından çıkıyor. Hüsrev aşırı derecede kıskanç ve beni çok fazla kollayan bir kedi. Ben Leblebi'yi veya herhangi birini ne zaman sevsem Hüsrev nerede olursa olsun koşup yanıma geliyor. Leblebi ne zaman kucağıma gelse bir bakıyorum ortalıkta olmayan Hüsrev koşa koşa geliyor ve o da yanımda bekliyor. Hatta beni aşırı derecede koruyor. Şimdi size bu korumacılığı göstereceğim. Gördüğünüz gibi Leblebi'nin arka patilerine dokunarak onu birazcık sinirlendirdim. Kedilerin dokunulmasından en hoşlanmadığı yer ve Leblebi bu sayede bana vurdu. Hüsrev de tam bir K dokuz edasıyla beni kolladı ve şu an elime vurdu mu diye kontrol ediyor. Gördüğünüz gibi elimi kokluyor. Yani birazcık korumacı olmasından ve birazcık kıskanç olmasından dolayı böyle ufak tefek kavgalar olabiliyor.